Merhaba dostlar. Bugün de size kesim motorunu tanıtacağım. Şöyle Hyundai Orak L H beş bin sekiz yüz serisi. Ben bu motor alalı e, üç sene oldu. üç sene oldu ve gayet memnunum. Şöyle gördüğünüz gibi zincir var. Bunları arada bir biliyoruz. Palamız var. Gayet güzel. Şu frenimiz. Ciklemiz. Şöyle. İleri geri. On off. Aşağı açık, yukarı kapalı. Gördüğünüz gibi. Yukarıda kapalı, aşağıda açık. Şurada iple çalışıyor. Şurada ipimiz var. Ve şuramız, şurası benzin depomuz. Buraya iki zamanlı benzin koyuyoruz. İki, yama, iki zamanlı yağ ile benzinimizi karıştırıyoruz. Ee, ben yaklaşık beş litre iki kapak veya işte yüz gram yüz elli gram arası koyup karıştırıp motoruma koyuyorum. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Ee, şurası da zincir yağımız. Şu kapağımızda öndeki tarafta açtığımızda evet, burada yağ haznemiz var. Buraya ince e, L P G'li araçların değiştirilen yağlarına koyuyorum ben genelde. Onlar daha ince oluyorlar. Gayet güzel şu an işimizi görüyor. Bugün de biraz kullandık. Şimdi arkadaşlar şurada söktüğümüzde, bu kapağı söktüğümüzde içinde bir buşit sistemi falan var. Havalandırma sistemi, karbüratör sistemi içinde. Başka şu elciğimiz tutma ve tetiğimiz. Şu emniyet tetiğimiz. Şunu yapmazsak, yani şunu basmak için şu gazı veremeyiz. Şu emniyetimiz, şu gazımız. Bunu tutun elinizden kaçırdığınız anda bu devreye girmeyeceği için motorunuz duracaktır. Ama tabi hemen durmaz. Çünkü yüksek devirde çalışan bir sistem bu. Şimdi arkadaşlar motorumuzu çalıştıralım. Çalışma sistemimiz şöyle. Şimdi şunu şöyle koyuyoruz. Bunu koyduğumuz zaman şuraya basacağız ki palamız, zincirimiz yere değmesin, taşlara sürtüp de e, körelmesin. Çünkü taş hemen mahvediyor, toprak da yapabiliyor. Şimdi bunu böyle bastık. Şunu aşağı indirdik. Ciklemizi çektik. Tık sesi. Şimdi önce bunu bir çekeceğiz. Evet. Sonra bunu yaptıktan sonra yukarıda doğru diye şöyle bakalım. Evet, kayboldu. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi şu an gördüğünüz gibi döndü falan. Buna basıp da buna basarsak yapar. Buna gaza direkt bastığımız zaman çalışmaz. Bu Bizi korumak için yapılan bir şey. Bunu iptal etmeyeceğiz. Kimisi bunu bantlıyor. İşte bir şeyler tutturuyor bunu. Yanlış bir şey. Adamlar, insanlar hani hızlı yapayım, çabuk olsun derken zaten başına ne geliyorsa aceleden geliyor. Acele etmeyin. Şimdi arkadaşlar bir kesim deneyelim. Şunu şuradan keselim. Bakın. Basıyorum. Gaza. Buna bastığımda olmuyor. Evet. Bu şekilde. Eğer dediğim gibi zincirinizi taşa, toprağa, böyle betona e, sürtmediğiniz sürece bu zincir kolay kolay körelmez. Ağaçları her zaman keser. Bazı mesela kütükler var gördüğünüz gibi. Kütükleri keserken e, topraklı kısmına sürtmeyeceksiniz. Sürtmeyeceksiniz. Koyun, e, kütüğü koyun şöyle meydana, ortaya. Bir kış yağmuru, karı, rüzgarı, sıcağı yesin, zaten onu atacaktır, bir şekilde bırakacaktır onu. Bir dahaki kış kesin. E, şu an gördüğünüz odunumuz var burada. Biz keseceğiz bu yaz. Bunları kışlık olarak evimizde kullanacağız. Ocağımızda kullanacağız. İsabet etmek için de ofa getirdiğimiz zaman kapatıyoruz. Ee, şurada gördüğünüz gibi bir mesafe var. Bu ise ağaca bunu keserken şuraya dayayıp da mesela şuraya yukarıdan çekelim. Şuraya ağaca dayadığınızda şunu ağaca dayadığınızda gördüğünüz gibi dayanıyor. Daha beriye motoruna zarar vermesin diye bunu böyle kesebilirsiniz. Bu o işe yarıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi egzoz çıkışımız var. Şu an sıcaktır. Kesinlikle ellemeyin etrafı. Kesim motorumuz böyle arkadaşlar. Hyundai Orak marka almıştım ben. Gayet memnunum. üç seneden beri kullanıyorum. Herhangi bir arıza sıkıntısı şu ana kadar olmadı. Kesim de gayet güzel. Ee, bunun zinciri on üç diye hatırlıyorum. Ee, biraz daha sık açıkçası yani dedim. Mesela normal zincirler biraz daha geniştir. Şöyledir. Bunun arada birer tane daha var. Bu daha çabuk kesiyor ve kuvvet motor olduğu için e, tur fazlalığı yaptığı için de e, ağaçlarımızı çok rahatlıkla kesebiliyor. Gayet kuvvetli ve güzel. E, ben memnun kaldım. Benim buralarda e, bu tarz işlerimi görüyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.